Merhabalar, bir Ankara sayfasından daha merhaba. Ankara'da heyecanlı bir haftayı daha geride bıraktık. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısı vardı. Aslında çok sakin geçmesi bekleniyordu. Son dönemlerin en heyecansız P P K'sı olacak diye bekliyorduk. Aslında öyle de oldu. P P K kararında çok fazla bir şey yok. Ama Merkez Bankası faiz kararının ötesine geçen e, makro ihtiyati tedbirler aldı. Onlardan çok daha etkili bir faiz toplantısı oldu diyebiliriz bu nedenle. Uzun zamandır eleştirdiğimiz bir şey vardı. Döviz girişi çok yüksek olmasına rağmen artık likidite yönetiminde zorlanmaya başlamıştı. En son olarak toplantı öncesinde daha önceki on gün önceki elli üçten verdiği piyasaya faizi kırk yediye kadar indirmek zorunda kalmıştı. Taban oranlara kadar. Bunu aşama aşama gördük. Önce elliye sonra kırk yediye geldi. T L mevduat faizlerinde çok ciddi bir düşüş oldu ve Merkez Bankası sürekli eleştirdiğimiz T L mevduatına konusunda yeterince özen göstermediğini söylüyorduk. Bu konuda önlem aldı. İkili bir önlem aldı. Hem döviz girişine önlem aldı. Döviz kredilerine yüzde iki artış sınırı getirdi. Aynı Türk lirası kredilerde olduğu gibi. Halbuki piyasada konuşulan artık e, kredi faizleri çok yüksek, bankaların yüzde ikilik kredi artış sınırını gevşetin diyorlardı. Çünkü burada ne oluyordu? Bazı bankalar, limiti dolmayan bankalar yüksek, çok fahiş faizle kredi vermeye kalkışıyordu. İhtiyacı olan özellikle KOBİ düzeyinde işletmeler e, mecburen alıyorlardı. Bu yüzden isteniyordu. Ama gördüğümüz kadarıyla Merkez Bankası toplam olarak kredileri e, arttırmak istemiyor. Burada düşüşü bariz biçimde görmek istiyor. O yüzden T L kredileri açacağına döviz kredilerine de aynı sınırı getirdi, yüzde iki sınırını. Bununla birlikte zorunlu karşılıklarda çok ciddi bir artış yaptı. E, toplam faturaya bakacak olursak aynı gün beş yüz on bir kısmına göre, bir kısmına göre beş yüz elli A P I'den çektiği piyasadan para vardı. E, aldığı bu zorunlu karşılık önlemleri aşama aşama toplam beş yüz elli altı yüz milyara kadar piyasanın piyasadan para çekilmesini beraberinde getirecek. Bu sert bir tedbirdi açıkçası bankalar için. Çünkü hareket alanlarını çok kısıtlıyor. Bu peki T L mevduata fazla faydası olacak mı dersek, asıl niyeti belli ki Merkez Bankası'nın fonlama faizini likiditeyi çekip yeniden en azından yüzde elliye getirmek ve onun altına inmemek niyeti var.
Ama önümüzdeki dönem ne olacak onu göreceğiz açıkçası. Gördüğümüz bir başka şey, hem Merkez Bankası'ndan hem kararlarından hem de piyasadan edindiğimiz izlenim. Bu arada Londra ile de konuşma fırsatım oldu. Edindiğim izlenim, herkes açık pozisyon istiyor. Yerlisi, yabancısı, herkes e, bulabilirse döviz bulup bunu T L'ye dönüp buradan belirli bir, yani yerliler de carry trade yapmıyor, yapmak istiyor, yabancılar da carry trade yapmak istiyor. Öyle bir döneme girildi. Umarız bu abartılmadan sürecek bir süreç olur. E, aksi takdirde ileriye dönük döviz riskini çok büyük arttırabilir. Hele ki e, programın yarım kalma tehlikesi bu şeyin felaketi iyice büyütebilir diye konuşabiliriz. Peki sıcak para duracak mı bu alınan önlemlerle? Döviz kredileri girişi çok az etkiler. Asıl etkinin swaplardan gelmesi bekleniyor. Yani toplam Merkez Bankası geçtiğimiz hafta sonu itibariyle aldığı paranın altmış milyar dolara ulaştığını görüyoruz. Bunun otuz milyar dolarını içeriden olduğu düşünülüyor. Döviz hesapları eriyor. İşte yastık altından gelen oluyor. Geri kalan otuzunda sekiz dokuz milyar doları hisse senedi ya da tahvile girmiş gibi gözüküyor. Geriye kalıyor yirmi milyar civarında bir carry trade girişi. Yani swaplar kanalıyla giriş. İktisatçıların bazıları bunu yakında zaten diyorlar, bankaların dışarıyla swap limitlerinin toplamı yirmi beş milyar dolar düzeyinde. yirmi milyar hatta biraz daha aşmış biçimde doldu. O yüzden de sıcak para girişinde yavaşlama olabilir diyorlar. Ama benim edindiğim izlenim, özellikle Londra'daki foncular ve bankacılardan edindiğim izlenim şu ki, bir kere swapların açılması konusunda umutlarını kesmiş durumdalar. Bir süredir bunu çok istiyorlardı, baskı yapıyorlardı. Belki Merkez Bankası ya da Mehmet Şimşek onlara söz verdi diye düşünülüyordu. Çok bastırdılar ama şimdi gelinen noktada artık swap limitlerinin açılmasından bu aşamada umutlarını kesmiş durumdalar. Son alınan döviz kredisine sınır kararı da Merkez Bankası'nın açılmayacağını onlara göstermiş gibi görünüyor edindiğimiz izlenime göre. Ama buna rağmen giriş duracak mı dersek benim kanaatim durmayacak. Yani e, hazine e, tahviline ya da hisse senedine girişler devam eder. E, yine de eyvenişerdir, e, carry trade kadar zararlı değildir denilebilir. Ama ben şimdiye kadar gördüğüm, daha doğrusu deneyimlerimden gördüğüm şey şu ki burada kârı görüyorlar. Başka hiçbir ülkede olmadığı kadar yüksek kâr görüyorlar ve akacak kan damarda durmaz. Bunu böyle gördükleri takdirde yolunu bulup mutlaka Türkiye'ye döneceklerdir diye düşünüyorum. Türkiye'ye sıcak para girişinin, hatta carry trade girişinin limitler dolmasına rağmen bir yolunu bulup devam edeceğini düşünüyorum açıkçası. Yani Merkez Bankası'nın işi e, biraz rahatlamış gibi görünüyor ama bu önümüzdeki dönem yeniden bir sıcak para atağının gelmeyeceği anlamına, yani yeniden yeni önlemler likidite için alma durumuna e, da kalacağını düşünüyorum açıkçası. E, bu kesin bir, bir bilgi değil ama benim gördüğüm kadarıyla bu hareket devam edecek gibi gözüküyor e, gördüğüm kadarıyla. Yani daha, e, biz bu sıcak para girişiyle daha çok uğraşacak gibi görünüyoruz. Çünkü gerçekten yüksek oranlar, elde edilen karlar yüksek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kapitalist sisteme eleştirisi işte <laughs> çok yüksek şeyler elde ediyor diye. Evet, biz veriyoruz. Yani bu kapitalizme suçu bulmuş Sayın Cumhurbaşkanı ama bunu en vahşi biçimde uygulayan da Türkiye şu anda. Onu da kayda geçirmek lazım. Çünkü evet, gelirler politikasıyla maaş artışları durmuş vaziyette. Enflasyona bağlı artışlar konuşuluyor. Ama buna rağmen çok yüksek aktarımlar yapılıyor. Yabancıların bir başka baktığı şey de mali tedbirler konusu. Şunu söyleyebiliriz. Mehmet Şimşek'e güveniyorlar hala ve Mehmet Şimşek'in Cumhurbaşkanı'nı ikna ettiğini düşünüyorlar. Ben o kadar emin değilim açıkçası. Çünkü alınan tedbirler, mali tedbirlerde fazla parça parça geliyor ve sanki istediği önlemlere tümüyle ikna etmiş değil gibi gözüküyor. Bundan sonrasında işte vergide olacak, kayıt dışında olacak. Onlar da ne kadar ikna edebilecek ben açıkçası şüpheliyim. Merkez Bankası'nın tavrına bakacak olursak değerlendirmeyi hem açıklama metninden gördüğümüz hem sonradan alınan kararlarla gördüğümüz şey şu. Belli ki rezerv birikimini devam ettirecekler. Yani her türlü sıkıntıya rağmen döviz gelişi olduğu müddetçe devam ettirecekler. Mehmet Şimşek kur hedefimiz yoktur diyor. Onu demeye mecbur zaten. E, belli bir rakamımız yok demeye mecbur böyle bir e, sistemde. Ama kuru sabit tutmakta kararlılar. Bir iki ay daha sabit tutabilirler gibi geliyor bana. Bu kadar döviz girişi devam ederse daha sonra da e, olacak artışlar zaten küçük artışlar olacak. Merkez Bankası Başkanı da bu sürecin T L'nin değerli olacağı bir süreç olduğunu gösteriyor. Zaten bu da sıcak paranın, carry trade'in çok artmasına neden, hızlı girmesine neden olan unsurlardan biri. Merkez Bankası yönetilebilir olmasını istiyor artık bu sıcak paranın ama dediğimiz gibi aldığı önlemler ona dönük ama şimdilik rahatlayabilir. Daha doğrusu bir iki hafta içerisinde Z K'nın tümüyle uygulanmasıyla, ama daha sonrasında e, yeniden böyle bir durumla karşı karşıya kalabilir. Açıklama metninden de gördüğümüz mesela tüketim malı ithalatıyla ilgili Nisan rakamları da bunu teyit ediyor. Mayıs nasıl olacak onu bakacağız açıkçası. Bir tek Nisan'la böyle bir yargıya varılabilir mi bakacağız. Ama Merkez Bankası belli ki iç talebin hala yeterince daralmadığından korkuyor. Döviz kredilerine sınır getirmesinin nedeni de, toplam kredileri bırakmamasının nedeni de bu. Kredilerin mutlaka yavaşlamasını istiyor. İç talebin mutlaka belirgin bir biçimde daraldığının ortaya çıkmasını bekliyor. Ve çünkü tüm bunlarla birlikte beklentileri, yıllık artışlar, enflasyon düşmeye başlayacak. Bir de bu konularda sert tavrı devam ettirirse beklentiler konusunda önemli bir adım atabileceğini, daha doğrusu piyasayla kendi hedefi arasındaki farkın kapatılabileceğini düşünüyor ve belli ki alınan kararlarda bunların kaygıları, bu, bu konulardaki tedirginlik göze çarpıyor. Buna dönük bir tavır içerisinde gibi gözüküyor. Mehmet Şimşek'in son söylemlerinden de çıkarsak kırkın hemen altı olsa bile, yani otuz dokuz nokta doksan dokuz olsa bile böyle bir yere düşebileceğini enflasyonun yıl sonunda umuyorlar ve e, orayı zorlayacaklar gibi görünüyor. Yani otuz sekize çıkarsalar da kırkın altında bir rakamla girilebilirse yıl sonunda bunun ileriye dönük olarak da program için bir başarı olacağını düşünüyorlar. Mevduat faizi ne olur dediğimizde zorunlu karşılıklar e, o kadar çok arttı ki aslında bu kadar yüksek zorunlu karşılık mevduatı e, cazip olmaktan çıkarabilir diye düşünüyoruz. Ama Merkez Bankası'nın asıl derdi dediğimiz gibi fonlama faizini yeniden e, en az yüzde ellinin altına inmemek artık. E, bunun da mevduat faizlerine her ne kadar zorunlu karşılık düşürür gibi görünse de bu unsur nedeniyle mevduat faizlerinin bir miktar yukarı çıkması bekliyoruz. Cuma günü sanki bir iki puan bankaların mevduat faizlerinde oynama başlamış gibi gözüküyor. E, onu da söylemek lazım. Yani düşmedi, aksine küçük artışlar kaydedilmeye başladı. Bunun devam edip etmeyeceğini önümüzdeki dönem göreceğiz. E, Merkez Bankası'nın T L mevduat konusunda e, yeniden ciddi bir tavır alması da e, bence önemli bir unsur.
E, Merkez Bankası'nın bu kararları zaten genel olarak sıkı duruş kararları olarak nitelendi ve piyasaların enflasyonla mücadelede aynı seçim öncesindeki beş puanlık arttırım gibi o kadar olmasa da piyasalar için olumlu bir karar oldu diyebiliriz. Baktığımız zaman dediğim gibi carry trade devam eder mi, durur mu? Ben devam edebileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi iktisatçılar artık swap hacminin bankalarla yabancıların yaptığı daraldığını, çok daraldığını düşünüyor. Londra'dakilerin tavrı da şu: başka bir ülkede bu kadar yüksek bir kar yok bu dönemde. E, bir millet de işte Avrupa Birliği faiz indirmeye başlıyor, Avrupa Merkez Bankası. Diğerleri başlıyor. iki üç ay içerisinde Fed de indirecek. O, o zaman da buraya gelinir hala diyorlar ve gelmeye de devam edecekler gibi görünüyor açıkçası. Rezervlere baktığımız zaman altmış milyar dolar Merkez Bankası döviz aldı. Brüt rezervler Cuma günü itibariyle yüz elli milyar doların hemen eşiğinde, yüz kırk dokuz milyar dolar civarına yükselmiş olarak açıklanacak gibi geliyor. Swap hariç net rezervler ise eksi on beş milyar dolara kadar yükseldi. Yani sıfır olabilmesi için bir on beş milyar dolarlık daha rezerv artışı bence Mayıs bitiminde, Haziran'ın başında swap hariç net rezervleri biz sıfırlamış oluruz. Düşünün, eksi yetmiş beş milyar dolardan geldi buraya. Yani altmış milyar dolarını düzeltti. Şimdi on beş kaldı. Swap hacmine bakacak olursak yirmi iki milyar dolarda kaldı. Daha çok orayı kullanamıyor. Depoyu kullanıyor. Şimdi zorunlu karşılığı kullanacak yoğun biçimde. Haziran'ın ikinci yarısında vadesi olduğu söyleniyor swapların büyük ölçüde. Bu sıcak para akışı devam ederse onları da o zaman sıfırlayacaktır. Ama swap'ı sıfırlamadan bile swap hariç kamu dahil net rezervler artıya geçiyor olabilir. Yani swap hariç net rezervlerde artış zaten vardı seçimden beri ama son dönemde yabancıların girişini gösteriyor. Brüt rezervlerinde ciddi biçimde artmaya başladığını gördük. Hazinenin Merkez Bankası'ndaki parası dört yüz yetmiş milyar T L civarında, civarındaydı. Buna rağmen de o günlerde beş yüz ile beş yüz elli milyar T L arasında A P I'den piyasadan para çekiyordu. Bu çok vahim bir tabloydu tabii. İdare edemeyeceği bir tabloydu. Onun için Z K ve döviz kredisi kararları sert olsa da bunun için alındı. Dediğim gibi Londra'da ne diyorlar diye baktığımızda ilginç bir tartışma yapılıyor. Bana aktarılan kadarıyla oradaki Türkiye'ye iş yapanlar arasında Acaba bin dokuz yüz doksan dokuzda mıyız, iki bin üçü mü yaşıyoruz diyorlar. Bunun tartışmasını yapıyorlar. bin dokuz yüz doksan dokuz daha temkinli bir şeydi. E, I M F programı öncesi tedbirlerin yapıldığı bir dönemdi. Ama iki bin üç, iki bin iki sonundaki A K P iktidarından sonra iki bin üçte I M F programına devam alındı. Avrupa Birliği çıpası vardı. Hala Merkez Bankası bağımsızlığı çıpası vardı. Onlar I M F programı bitene kadar, iki bin yediye kadar devam eden şeylerdi. Onlar da biliyor aslında iki bin üçte pek değiliz gibi gözüküyor diyorlar. E, çünkü yeni gelen A K P iktidarı demokrasi nutuklarıyla, Avrupa Birliği hedefiyle birçok açıdan çıpalar vardı. Ekonomiyi rahatlatacak ama şimdi onlar yok. doksan dokuzda daha temkinli gelecekler eğer buna karar verirlerse. Görünen o. Gri listeden çıkamazsak ne olur diye sorduğumda artık o aşamayı geçtik diyorlar. Yani çok yüksek kar var. Gri listeye falan bakmadan gelmeye devam eder şeyler. Peki Avrupa Birliği ile ilgili ne düşünüyorlar diye sorduğumuzda Gazze olaylarından önce ciddi biçimde Türkiye'nin A B'ye yeniden yakınlaşacağı beklentisi yüksekti. Ama son dönemde bu umutlar söndü diyorlar açıkçası. Ve e, Cumhurbaşkanı ne yapacağı konusunda hala tedirginler. Hala ne yapacağının belli olmayacağını düşünüyorlar. Ama şu anda kar maksimizasyonu için Türkiye çok cazip bir ülke. Londra'daki hava bu. O yüzden de buraya gelmeye devam edecekler gibi görünüyor benim gördüğüm kadarıyla. Mali tedbirlere bakacaklar. E, Mehmet Şimşek'in yapabileceğini düşünüyorlar. Milli gelire oranını bütçe açığının beşin altına indireceğini söylüyor da bunun yapabileceğini söylüyorlar. Ama benim gördüğüm kadarıyla dediğim gibi Mehmet Şimşek'in işi zor. Hala Cumhurbaşkanı'ndan ben direnç geldiğini bazı alanlarda düşünüyorum. Bunu tabii ki açıklamayacaktır Mehmet Şimşek. Ama bu şey devam edecek. Yani enflasyon yüzde yirmi beşe kadar inebilir. Yüzde kırk olmasa bile kırk ikiye de, kırk ikiye de inebilir bu yıl sonunda. Ama önümüzdeki yıl ve sonrası için, yani tek haneye indirilebilmesi için mevcut koşulların yeterli olmadığı çok açık. Ve bunun önündeki en büyük engel de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ne yapacağının belli olmaması. Benim gördüğüm kadarıyla hem siyasi çatışmalar hem de dış politika kararları, e, hep söylüyorum temel bir tercih yapmak zorunda diye. Bu tercihi henüz yapmadı. Geri dönüşü olmayan bir yola rasyonel siyaset ve rasyonel dış politikada girmedi. Rasyonel ekonomi politikalarına girmiş gözüküyor ama diğer alanlarda buna girmezse her an sapma, sapma ihtimalimiz olduğunu da unutmamak gerek bence. Eğer öyle bir şey olursa gerçekten bu yükü çeken son üç yıldır çeken ve çekmeye devam edecek olan e, yoksul kesimler, dar ve sabit gelirli kesimler cidden bu sefer iyice perişan hale gelir diye düşünüyorum. Umarım enflasyonla mücadele programı devam eder ama riskler de çok büyük. Haftaya tekrar görüşmek üzere.